Herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İrfan Sarak. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ilk videosu. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yeni yıl diliyorum arkadaşlar. İnşallah geçirdiğimiz yıllar gibi olmaz. Hastalıktan inşallah bu beladan kurtuluruz. Herkes sağlıcakla ve huzurla yeni bir yıla başlar inşallah. Yeni yılın ilk videomuzu e, yayınlıyorum arkadaşlar. Engin abimiz Fransız e, tarafında biliyorsunuz. Serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer kaldığımız yerden devam ediyoruz videomuza. Yine Fransa'nın e, farklı bir şehrindeyiz arkadaşlar. Burada Engin abimizin kümesine geldik. Saygıdeğer. E, kendisi de e, on beş kuşu besler, on altıncıyı kümesinden atar. <laughs> Bunlar da istisnayı bozarmış arkadaşlar. Birazdan o yazıyı da göstereceğim size. Kendisi e, Fransa'da e, uzun yıllardır kuş besleyen, e, sevilen sayılan kuşlarına e, dair saygı duyulan bir abimiz. Buraya gelmişken hem onun yerini, mekanını göstereyim size, inanın. Üzüm bahçeleri, etraf, bağ, bostan. Burası da kuşlarımızın iniş yeri.
Yavru vermiştim. Başlamıştı sonra İsmail abi geçti. O nasıl başladı?
Burada arkadaşlar bu aralar güvercin uçuramıyoruz. Dediğim gibi İsviçre'de de burada da aynı e, atmaca, şahin, doğan probleminden dolayı çok fazla kuş uçurmuyorlar.
Yapıştılar.
Bu aralar e, sadece kulübümüzü tanıyacağız. Güvercinlerini kendisini tanıyacağız. Ondan sonra yine devam edeceğiz arkadaşlar videomuza parti parti. Şimdi Engin abimizin yanına gidelim. Selamünaleyküm abi. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam, buyur.
Teşekkür ederiz bizi davet ettiğin için.
İyiyim, sağ ol, hoş geldin. Evet, rica ederim, hoş geldiniz.
Gerçekten bizim için de e, bir şeref. Seni e, de videolarından görüyoruz.
Evet.
<clears throat> Kuşların da videolarından görüyoruz. Buraya kadar gerçekten geldik çamur yağmur demeden. Hakikaten maşallah çok güzel kümesin var. Yüzün kadar güzel.
Eyvallah, o sizin güzelliğiniz.
Ee, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Bazen atar, bazen
Şimdi Engin abi, herkesin bir hikayesi vardır. Güvercin hakkında gerek komik gerek kötü.
bir taraf Sivas, bir taraf Kayseri.
Herkesin bir başlangıcı vardır. Bir ucundan tutmuştur bu işi.
Sivas diyorum, Ankara'dan Ankara, Ankara Sivas.
Kaç yıldır kuş besliyorsunuz? Kaç yaşında başladınız? Nasıl başladınız?
Ee, size e, örnekle tarif vereyim o zaman. Gel buraya Yusuf. Yusuf gel.
Kayseri.
Aha.
Yusuf, yeğeni.
İrfan, İrfan arkadaşım, aha, bu benim yeğenim. Aha, aşağı yukarı bu yaşlardayım. Kuşa başladığı zamanlar.
Evet.
Abim e, beslerdi ilk önce. Ondan sonra e, o zaman takla kuşlar yoktu.
Bir de şey Erdal'a verdim, bir tane de Engin abiye verdim.
O zaman e, ayakları paçalı kuşlar vardı ama takla değildi kuşlar. Oradan e, oradan başladım. Sonra sonra e, takla kuşlar e, elimize geçti. Oradan başladım. İşte bu yaşlarda başladım.
Evet, memlekette başladınız. Daha sonra evlendiniz ve de buraya memleket.
E, memleket e, Kayseri. Kayseriliyim, ev, evliyim.
Kayseri'ye de buradan çok selam olsun herkese.
E, Ka- Kayseriliyim. E, buraya on yedi yaşta geldim.
E, gelişim Paris.
Evet.
on iki sene orada kaldım. Konfeksiyon yaptım. Orada yer müsait değildi. Besleyemedim. Tekrar bu Alzas bölgesine taşınınca işte burada bir yer e, imkanlar oluşunca tekrar e, içimizdeki heves
Bir kan daha yumuşadı.
Süper abi.
dışarı çıktı.
Sevgimizi tekrar dışarıya çıkardık diyorsunuz.
Evet, evet.
Takla kuşuyla başlamadım dediniz. Peki takla kuşunu nerede gördünüz de heves ettiniz yani?
Evet. Takla kuşunu e, vallahi nerede gördüm?
Var, duruyor mu kuşlar?
O zaman köyde gördüm yani. O zaman köyde kalıyordum.
Evet.
Köyde yaşıyorduk. E, zaten ben köyden geldim direkt. E, köyden e, direkt Paris'e geldim ben.
Memleketten, evet.
E, şehir şehire giderdim. Kayseri'ye giderdim. Kayseri'de e, alırdım. Takla alır gelirdim. E, o zaman imkanların verdiği şekilde.
Evet.
E, ama takla kuşunu ilk önce kim getirdi onu da bilmiyorum ama köyde gördüm yani. Oradan bir e, şey geldi.
Evet.
Oradan bir heves geldi.
Saçlarını alsayım fotoğraf çektim.
Oradan e, devam ettik.
Bu zamana kadar maşallah kırk elli
Ha?
Yaş, he, elli yaşındayım.
yıldır, evet, Allah uzun ömür versin,
Benim saçlarım doğuştan böyle değildi ama.
Sağ ol. Teşekkür, teşekkür ettim.
güvercinlerle beraber uzun uzun ömrü olsun.
He, he, sağ ol.
Peki ne tür kuşlar besliyorsunuz?
Ben sana iltifat ediyorum, sen bana hakaret ediyorsun. Nasıl oluyor bu iş ya?
Elinizdeki yine memleketin kuşları mı
Amcanla ne dalga
İnsan
yoksa e, değişik
geçiyorsun?
der ki abi sen böyle daha
kümeslerden alıp
Yok,
yakışıklısın der ya.
kırıp?
değişik. Şu an şu an e, değişik kuş yok.
Allah'ın aşkına
Elimde e, Sivas kuşuna Kayseri kuşu var.
Evet.
Abi dünyanın en güzel şeyleri var ya.
E, yani e, takla kuşunun deyimiyle seferli kuş besliyorum.
Evet.
Bunlar böyleyken güzel ama.
E, iyi kuş beslemeye çalışıyorum.
Büyüyünce abi acısı kötü oluyor.
Beslediğim kuş biraz e, yani beni şey yapacak, e,
Aslında insanoğlu doğa, doğuyor ya, güzel
Tatmin edecek.
tatmin edecek,
oluyor.
Evet.
hızlı olacak, seri olacak. Öyle kuşu severim yani.
Ondan sonra büyüdükten sonra da yine
Evet.
E,
masum oluyor.
Ya benim şimdi oğlan on beş yaşına girecek.
Recep arkadaşım var işte. Recep var burada, ondan sonra İbrahim var.
Yaşlandığı zaman. Aynen.
Erdal diye bir arkadaşımız var.
Abi geçen şey yapıyor televizyonda.
Bunlarla aynı aynı kuşları besliyoruz.
Evet.
İşte bir karı bir adam, kadınla adam öpüşüyor.
Onlar da burada zaten. Erdal burada yok.
Ben gözleri kapatıyorum ya. Baba diyor sen hala orada mısın
Aynı kuşları besliyoruz.
Şimdi bu kuşların arasındaki fark ne?
diyor ya. Diyorum lan puşta bak dedim ya. <laughs> Sen hala
Şimdi bir
Sen çok
orada mısın diyor ya.
tane kuş alsak
<laughs> Sen
Çoktan gördün diyor.
e, Sivas kuşuyla Kayseri kuşu dediniz.
ne diyorsun ya? Dedim
Gördün.
Şimdi bu kuşların arasındaki farkı bize gösterebilir misiniz?
şerefsiz ne çabuk büyüdün lan dedim ya.
Farkı e, var.
Ya şimdi medyayı bırak abi.
Sivas kuşu biraz daha oyuna geç geliyor.
Ya benim, benim oğlan on yaşındaydı.
Evet.
E, aşağı yukarı pratikleri aynı.
Lan sofrada yemek yiyoruz. Öğlen, öğlenleri bazen şey eve geliyor, okul yapıyor.
E, seri olarak yani. Gidişleri, pratikleri falan aynı.
Okuldan geldi böyle cebinden bir şeyler karıştırdı çıkarttı.
Kayseri kuşunun aslında biraz Sivas kuşu birbirine benziyor.
Rezalet arabası yok. Ne yapıyorsun lan sen dedim, eşek oğlu eşek dedim.
Sadece e, Sivas kuşu biraz daha sesli oluyor.
Aldı kafasına vurdu bir tane, aldı babam okuldan.
Kanat sesi daha yüksek.
Kanat sesi biraz daha
Ne yapıyorsun oğlum sen dedim lan.
Evet.
yüksek oluyor, çok oluyor.
Baba diyor, ne bileyim diyor, okuldan verdiler diyor.
E, biraz daha ge- geç sefere geliyor.
Dedim okulunun öğretmenini de dedirtemez dedim.
Zaten ben e, İrfan kardeşim
Kuş.
Okulda eğitim veriyorlar ya.
çok erken gelen e, sefere kuşu sevmem ben zaten.
Tabii ki ya. Gittim öğretmenine dedim ya.
Evet.
Nasıl dedim ya.
Kendini açacak,
Evet,
Bu daha dedim on yaşında.
ısıtacak ondan sonra.
kendini açacak e, biraz e, kuş on dakikada bilemedim on beş dakikada bir yerine gelecek.
Dedi diyor öğrenecek. Dedim ben okulda öğrenmedim ama dedim biliyorum dedim ya.
Ama yanlış öğrenmişiz ya.
E, ben şeyi şeyini sevmiyorum.
Yani neyi yanlış öğrenmişiz aga?
Adını e, siz söyleyin.
Aga boş ver. Bak şimdi her şeyi zamanla öğreneceksin. Anlatabiliyor muyum?
Yarışma kuşunu sevmiyorum.
Sen on yaşında çocuğa cinsel hayat
Ben e, şey kuşunu seviyorum.
Uçan kuşu seviyorum.
öğretirsen
Uçan, uçan kuşu seviyorum.
Evet.
on iki on üç yaşında çocuk
Kuşum bana güzel, bana
He,
yaşamaya başlar.
oynasın yeter diyorsunuz.
aynen
Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
öyle. He.
Yani uzun yıllardır zaten e, bu işi yaptığınız için
He.
Sıkıntı orada. Ya burada dokuz yaşında başladım
kesinlikle artık bunu ayırt etmişsinizdir.
Tabii tabii.
dokuz
E, şimdi e, bunların peki vücut yapıları olsun, kanat yapıları olsun, e, efendime söyleyeyim gaga yapıları olsun. Bunlar da aynı mı peki Sivas kuşlarıyla? Sivas kuşları biraz daha geniş olur diyebilirim.
Bilgilenmek tabii ki güzel bir şey. Her şey zamanında güzeldir yani.
Göğüs yapısı daha böyle e, geniş diye e, bilirim ben.
Va- val- Vallahi ben ben o şeyi farkı görmedim işin açıkçası. Ka- Gagaları falan da aşağı yukarı aynı. O pek değişen bir şey yok.
Evet.
E, dediğim gibi sadece Sivas kuşlarının biraz daha kanat sesleri e, iyi oluyor. E, şakırtılar iyi oluyor. Kayseri kuşları da fena değil. E, ikisini ben dediğim gibi yani şeyi e, beslediğim kuş benim bana hitap edecek.
Anladım.
Önce bana hitap edecek.
Peki bunları kırıyor musunuz?
Yok, kırmıyorum.
Ayrı ayrı tutuyorsunuz.
Ayrı ayrı, ayrı ayrı, ayrı ayrı.
Ayrı ayrı kanda. Evet. Bu, bu da güzel maşallah.
He, ayrı ayrı.
Kuşlarınız zaten sağlıklı, pırıl pırıl.
He.
Ee, peki bunların uçumu aynı mıdır? Yani Kayseri kuşu bir saat, Sivas kuşu iki saat, üç saat.
Yok, Sivas Sivas kuşu biraz daha çok uçuyor. Ee, Sivas kuşu ben burada bir e, sağ olsun Recep arkadaşımın kardeşi var işte Sivas'ta. Onun yolladığı bir kuştan ben yavru uçurdum bu sene. Nasip olmuyor böyle kış zamanları e, hep atmaca alıyor.
Evet.
Maalesef buranın da bu şeysi var.
Evet, Avrupa'nın bu problemi var.
E, e, bu problemi var. Büyük problemi var. E, on birinci aydan e, nereden baksan burada üçüncü aya kadar, üçüncü ayın on beşine kadar kuş uçuramıyoruz.
Evet, atmacadan karşı aynen.
Ya, gördünüz yani ben buraya ufak bir tel örgü şey, e, örgü yaptım dışarıya. Oraya çıkıyorlar, oradan giriyorlar, hiç e, şey yapmıyorlar. Dışarı, dışarı bile bırakmıyorum. Çünkü içinde oyunlu kuşlar var. Kalktığı zaman e, gelme şansı yok.
Bir daha bilmiyorum. Evet. Allah muhafaza.
Gelme şansı yok. Ya atmaca atmaca geliyor, alıyor.
Müsaaden varsa kümesine girelim, bir Bismillah diyelim.
Buyurun, buyurun.
Bize de en sevdiğin kuşu böyle bir alırsan, onun hakkında bize böyle biraz gösterirsen kanatlarını, şeklini çok memnun oluruz.
Ha. Ha, buyurun gelin.
Bu arada arkadaşlar şunu görmeniz lazım. Şunu görmeniz lazım. Evet arkadaşlar, şunu lütfen görmeniz lazım. Yazıyı okuyorum size. Sayın sevgili dostlarım, rica size ricamdır, bundan sonra kuş getirmeyin. Kuş istiyorsanız götürün ama getirmeyin. Çünkü benim zamanım yok. Kuş getirdiğiniz zaman hastalık geliyor yuvaya. Ben kendi elimde kuşlarla uğraşmak istiyorum. Teşekkürler arz ederim. İstisnalar kaideyi bozmaz diye de yazmış arkadaşlar. İlk defa bir maşallahımız da burada. İlk defa böyle bir yazıyla karşılaşıyorum.
Hep buyur buyur.
Evet arkadaşlar. Ey maşallah. Ey maşallah.
Bu bu sarı göz Sivas kuşu.
Evet.
Benim sevdiğim renklerden bir tanesi. Ben bunu uçurdum, oynattım. Ee, Yani işte böyle kanat kanat uçları böyle biraz şey olacak kuşların.
İnce.
İnce olacak, biraz da e, eğri olacak uçlarına doğru.
Evet, şuraları yemiş olacak ki seferli kuşumuz.
Hız, evet, evet. E, hızlı hızlı olduğu hızlı olduğu da belli oluyor ondan.
Evet.
E,
Yani kuşun ince kanadına baktığınızda kuşun hızlı ne kadar sefer gittiğini anlayabiliyorsunuz artık.
evet. Aşağı yukarı yani son zaten son e, baş kanatlarının dört tanesine veya beş tanesine baktığınız zaman belli oluyor zaten. Kuşların kanatları e, böyle arkaya doğru biraz eğriliyor böyle.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi şuralara bakın arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Şuraları yemiş zaten, çekmiş şuraları. Bunları da zaten biz de biliyorsunuz kuşun seferine göre, atımına göre e, biçimlendiririz.
Evet.
Maşallah çok güzel bir kuş.
Bu benim çok sevdiğim bir kuş.
Tüyü kadar ömrü olsun.
Ee, sağ olsun Sivas kuşu. Yani bu e, ben bunu görüp de içeri attım. İnşallah bu sene uçacak.
İnşallah.
Evet, evet.
Boyu posu da bayağı da geniş bir kuş ha.
Güzel güzel. Sivas kuşu e, belki de Sivas kuşu dediğinizde geniş oluyor falan diye.
Evet. Evet.
Doğrudur yani. Ben onun pek e, farkına varmadım ama.
Evet, bu biraz daha uzun geniş olur Sivas kuşları.
He, doğrudur.
Maşallah arkadaşlar, görüyor musunuz ne kadar diri kuş.
He.
Bu zaten bu kadar hareket etmesi kuşun sağlıklı olduğunu gösterir arkadaşlar.
Sorry. Kuşlar aşılı zaten.
Evet.
E, sıkıntı yok. Aşağı yukarı altı ayda bir aşı yapmaya çalışıyoruz.
Onu soracaktım ben de Engin abi.
Kendilerinde.
Peki burada hava koşulları biliyorsunuz İsviçre, Avrupa'da hep değişken. Yağmur, çamur, soğuk, kar, fırtına. Kuşlarınızın sağlığı için ne yapıyorsunuz? Ayrıyetten bir yalıtım, o da her yıl aşısı, düzenli ilaçları, bunları temin edebiliyor musunuz burada?
Genelde doğal bakmaya çalışıyorum. Ee, benim kendi yaptığım bir e, zaten bunu şeyde falan da görüyorum. YouTube'da falan arkadaşlar da yapıyor bunları. Ee, sirke vermeye çalışıyorum sularına.
Evet.
Aynı zamanda e, sarımsak sularına karıştırıyorum.
Evet.
Sarımsak suyu, limon, aynı zamanda limon beraber.
Antibiyotik. Evet.
Ee, şey olarak vitaminlerini düzgün vermeye çalışıyorum. Alabilirsin tabii.
Gel bakalım. Gel bakalım. İşte arkadaşlar geleceğin kuşçuları.
Bu da bu da bu da benim yeğenim, <laughs> geleceğin kuşçusu olacak inşallah.
Evet. Adın ne bakayım senin? Yusuf'muş arkadaşlar ismi de, geleceğin inşallah.
Evet. Bak kameraya bak. Bak Yusuf oradan bak. Ha.
İnşallah geleceğin en büyük kuşçularından olacak. Evet, şimdiden şimdiden
Ey maşallah. Tamam. Bırak. Hadi bırak.
maşallah. Sonra daha iyi daha iyi bakıyoruz gerçekten.
Evet.
Bunlar Sivas dedik. Peki e, Kayseri kuşlarımız?
Bunlar Sivas.
Evet.
Kayseri kuşları da
Oy maşallah. Kümeste oynuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kayseri kuşu da Kayseri kuşu da bu.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Bunlar da Kayseri kuşu.
Evet.
Kayseri kuşu.
Arasındaki fark e, bak bunlar da aynı kanat yapısı bak.
Daha, evet, daha ince hatta bunlarınkisi.
Daha ince, e, son, sonlara doğru eğriliyor kanatları.
Evet, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz buralarını yemiş hep zaten. Bu baş kanadı zaten kendini toparlayacaktır.
Evet. Bunlar da Kayseri kuşu.
Bakın.
E, zaten dediğim gibi yani burada fazla e, kuş yok.
Kayseri benim
E, sizin dediğiniz gibi başlangıçta ben on beş beslerim, on altıncı gider beslerim burada.
Evet, ne kadar bakıyorsak o kadar bakalım.
Evet, zaten zaten çalışan insanlarız.
Evet.
E, zamanımız kısıtlı. E, işten geliyorum, direkt buraya geliyorum.
O zaman koy.
Eve gitmeden buraya geliyorum. Bunlara ilk önce bir şeyine bakıyorum, yemine suyuna uçuruyorum.
Evet.
El verdikçe yazın. Kışın değil de yazın.
Tabii, can bakıyoruz nihayetinde.
Kışı, he, evet. Sonuçta bunlar da bir can.
Evet.
E, canlı.
Peki vitaminleri, iğneleri şimdi hazır gelmişken kulübümüz hakkında da e, kaçamak birkaç soru sorayım size.
E, e, buy, buyurun.
Şu anda kulübümüzün ağır ağır e, oluşumları başladı. İğneler olsun, vitaminler olsun. Bundan sonra inşallah kulübümüz bunları karşılayacaktır.
İnşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Zaten zaten amacımız o. Amacımız e, Mesut kardeşimizin e, başkanlığında sağ olsun yani. E, amacımız insanlara yardım etmek. E, kuşlarını aşılamak, e, elimizden geldiğince e, bakımlarını yapmak. Tabii herkesin kümesine gidip de biz bakımını yapamayız ama e, ne yapabiliriz?
Bir talep üretiyoruz şu anda.
E, tabii aynen e, biz kulüp olarak kulüp olarak aşılarını getirebiliriz.
İsteyen talep olursa buyursun gelsin. Evet.
İste, isteyen arkadaşları temin ederiz. O şekilde e, yarışmalar düzenliyoruz. Adaletli bir şekilde düzenleyeceğiz yani daha doğrusu.
Evet. İnşallah yarışmalara da misafir olacağız arkadaşlar.
He, inşallah. He, yarışma e, düzenleyeceğiz inşallah. E, kulübün bir bizim için bir şeysi yok yani bizim bir çıkarımız yok bunda. Sa- sadece e, bir zaten ismi de belli zaten asosyasyon olarak geçiyor. Asosyasyon demek yani e, bütün topluma açık.
Evet.
E, Türkçe deyimiyle.
Evet.
E, yani böyle uğraşıyoruz işte. Arkadaşlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Ayrıca kulübümüz de elimizdeki güzel, sağlıklı kuşları arkadaşlarımızla paylaşma imkanı sağlayacaktır.
Tabii tabii.
Ee, bundan e, kazancımız ne olacaktır? Dostluğumuz, güvercin dostu e, insanları tanıyacağız. Ellerindeki kuşları tanıyacağız. Yani e, iki yüz kilometre yol geldik arkadaşlar İsviçre'den buraya.
Ağır değil ya fazla. Şey, şuraya çeker de kardeş.
Sırf dostluğumuz, sevgimiz artsın diye.
Siz burada durun hemen. Kamyoneti alayım buraya da.
Peki e, kuşlarınızı ne zaman yumurtaya atıyorsunuz?
Şu an e, kuşlar ayrı ayrı duruyorlar. Şimdi böyle beraber durduklarına bakmayın. E, zaten burası e, dişiler için, burası erkekler için.
Evet. İki bölüm yer var arkadaşlar.
İki bölüm burada.
Bir taraf bu tarafta erkekler için şöyle bir yer.
Ha. E, şu kırmızı, o kırmızının e, arkasında bir küçük yer var. Oraya da bazen yavruları falan atıyorum. Uçurmak istediğim e, yavruları.
Evet.
Bunlar yem yedikleri zaman e, biliyorsunuz uçmuyor. Evet, bunlar yem yedikleri zaman uçmuyorlar.
Uçmazlar, evet.
E,
Güvercinlerde böyle bir olay var. Toksa e, onlar kral, açsa <laughs> sen kralsın.
evet. E, evet, aynen öyle.
Evet. Şu çakmaklı değil mi?
E, o
Koyu çak. Şurada eski bir çakmaklı var maşallah.
çakmaklı, biz ona e, Kayseri deyimiyle tosbağa sırtı diyoruz.
Öyle mi? <laughs> Yeni bir isim daha öğrendik arkadaşlar. Tosbağa sırtı.
Bu tosbağa sırtı Kayseri diliyle bu.
Evet, şuna bir bakayım tosbağa sırtına.
Ak kuyruk diyoruz yani.
Evet.
Kuyrukları beyaz.
Maşallah kısa kuyruk. Bunların e, taklası seferi çok iyi olur.
Evet. Ee, İnşallah bunu e, kapıya yazmama rağmen sağ olsun işi gücü rast gelsin.
Evet.
Bir sevdiğim bir arkadaş aldı hediye olarak. Dedi abi sen ak kuyruk kuşları seviyorsun dedi. Aldı geldi yani, işi gücü rast gelsin.
Evet abi.
Öylelikle bu arkadaştan gelen bu da Kayseri kuşu.
Evet, bu da gerçekten çok güzel.
Ha, bu da bu da Kayseri kuşu.
Göğüs yapısı da. Görüyor musunuz arkadaşlar? Eski çakmaklılardan. Gaga yapısı, gagası biraz daha bunların şey.
Ye, yeni yeni e, ek olmaya başlıyor.
Evet. İnşallah bir daha geldiğimizde uçumunu da göreceğiz.
Yavru zaten. İnşallah. İnşallah. Yani bizim bu kulübe şeyde bir e, karımız, bir şeyimiz yok yani. Biz tamamen insanların bir araya gelip kaynaşması, bir ortam oluşturması.
Evet.
E, tamamen bu yani. Yoksa bizim bu kulüpten bir şeyimiz yok. Bir
Evet abi.
gelir amaçlı bir şeyimiz yok yani.
Çok teşekkür ederim abi, bizi kümesine, yuvana davet ettiğin için, konular için, bizi aydınlattığın için. İnşallah ileride hem yarışmalarda olsun tekrar ziyaret edeceğiz.
Sağ olun.
Kuşlarını uçurmak isteyeceğiz.
İnşallah. Buyurun gelin. Kapım devam açık sizlere.
Teşekkür ederim. Söylemek istediğim bir şey var mı abi buradan dostlara, herkese?
Bütün söylemek istediğim bütün arkadaşlara e, ne diyeyim? İşleri güçleri rast gelsin. E, hoş gelmişler. Sefa getirmişler. İyi insanlara, yani bunu belirtmek isterim. İyi insanlara kapım devam açık. Hep buyur ki, buyurun, buyursunlar gelsinler.
Evet. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben İrfan Sarak Fransa'dan. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.